Kız yüksek sıcaklıklara maruz kaldığında eriyordu. Geceleri soğuk bastığında ise donuyordu. Çünkü o bir mum insandı. Yalnızca gün doğumu ve gün batımında hareket edebiliyordu. Bu, onun ve babasının dışarı çıkabileceği tek zamandı. Yaşadıkları gezegende gece ve gündüz birbirinden tamamen ayrılmıştı. Güneş ve ay iki farklı tapınak tarafından kontrol ediliyordu. Bu tapınakların yöneticileri ise güneşin ve ayın muhafızlarıydı. Bugün yeni muhafızların seçileceği büyük törendi. Bu, Lisa'nın asla kaçırmak istemediği bir andı. O yüzden gece boyunca evin her yanına aynalar yerleştirdi. İlk güneş ışığı eve vurduğunda aynalar ışığı yansıtacak ve donmuş bedenini yavaşça ısıtacaktı. Böylece babası uyanmadan gölgelerin arasına saklanarak dışarı çıkabildi. Tören alanı ikiye bölünmüştü. Bir tarafı parlak gün ışığı altında, diğer tarafı ise karanlığın içinde, çünkü o gün hem güneş hem ay aynı anda gökyüzündeydi. Lisa ışıkla karanlığın sınırında durdu. Eskiden bu dünyada hiç ışık yoktu. Ta ki iki savaşçı ortaya çıkana kadar. Taş Kral Yang gündüzü getiren ve Mavi Elf Kral Ming geceyi getiren. Tören başladığında kalabalık coşkuyla bağırıyordu. Yaşlı güneş muhafızı öne çıktı, titreyen elleriyle bir ayna kaldırdı. Bir ışık huzmesi Yang'ın üzerine düştü. Güneş onu yeni muhafızı olarak seçmişti. Fakat ay tarafında işler karışıktı. Ayı temsil eden ruh canavar beklenmedik bir şey yaptı. Kral Ming'i değil, küçük bir elf kızını seçti. Muhafız şaşkındı ama ruhun kararına saygı duydu. Ve o anda geceyle gündüzün dengesi bir kez daha değişti.